Sizleri şanlı bayrağımızı saygıyla selamlamaya davet ediyorum.
Kahramanlar bucağında uyandın. Şehitlerin kanlarıyla boyandın. Nice düşman kalesine uzandın. Sana selam ey şanlı Türk bayrağı.
Çırpınarak dalgalanır kanadın, gökyüzüne çıkmak mıdır muradın? Gölgende can vermek ister evladın, bir kalkandır hep bir Türk'ün kucağı.
Ey şerefin, büyüklüğün fermanı. Ey kavgalar tarihinin destanı. Seni ister şu toprağın her yanı. Sensiz tütmez yurdun hiçbir ocağı.
Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Bursa Şubesi.
Türk çocuğu, iyice bak ve tanı. İstiklal güneşi bu baştan doğdu. Salgından kurtardı güzel vatanı. Bütün düşmanları yurdumdan kovdu.
Türkiye Muharip Gaziler Derneği.
Türk kızıl, yüksel de göklere kadar. Altın yıldızlardan işle bir çelenk. Aşın bahçesinden çiçekler kopar, gazinin önüne ser ışık ve renk. Türkoğlu, rüzgarlar olsun sana at. Doğudan batıya müjdeler taşı. Gazi'yi gönlünün içinde yaşat. De ki, zafer olsun onun yoldaşı.
Bayrakları sallatmasana hocam, herkes de bayrak.
Bursa Mehteran Takımı.
Yürekler kabarık, gözlerde damla. Mehteri saygıyla dur da selamla. Bir huşu içinde dinle, Gülbank'ı. Sesleniyor tarihi, bu ses bu yankı. Sen böyle yürürken tuğla, sancakla, Türk'ün savaşları geliyor akla. Bizle başlar asalet, içimizde hürriyet. Vatanımız Türkiye, yaşasın Cumhuriyet.
Tahta Kıran Kılıç Kalkan ekibi.
Sen ovalarda yağmur, dağlara yağan karsın. Sel olursun, taşarsın, bentlerini yıkarsın. Hürriyetin uğruna şimşek gibi çakarsın. Al bayrağın elinde, kılıç kalkan en önde. Coşarsın, coşturursun, emsalin yoktur ünde.
Uludağ Üniversitesi Halk Oyunları Ekibi.
Geçmişten bugüne uzanan çizgi. Tarihe dal olur halk oyunları. Atası sevgidir, anası ezgi, dostluğa kol olur halk oyunları.
İzci Grupları.
Yaktılar Çudağ'da bir kamp ateşi. Yaylalardan gelip geçti izciler. Eğilip buz gibi şu pınarlardan, billur gibi sular içti izciler. Tanıdılar yurdu, gezip tozdular. Doğadaki ince sırrı sezdiler. Yurdun kara yazgısını bozdular. Bilgin olup ışık saçtı izciler.
Orta Öğretim Okulları.
Durmadan dalgalanır şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin. Bahçeler donansın, güller süslensin. Atanın açtığı yollar süslensin. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufkumuza dar geldi. Kara Osman iledir düğünümüz, toyumuz. Ertuğrul ocağını şenletecek er geldi.